Zeytinlerimiz hepsi. Bu Gürol Hocam'ın kitabını basmıştık biz daha önce.
Evet.
Evet.
Tabii tabii olur olur fotoğraf çekeriz. Evet, buradayız başkanım. Tamam. Teşekkürler. Fotoğrafı çekebiliriz. Gel başkanım, fotoğrafımızı çekelim. Madem öyle istiyorsun gel. Kıymetli Dursun başkanım. Evet, buradayız efendim. Burada çok kıymetli adam. Çok çok.
Evet saygıdeğer izleyicilerimiz, programımız devam ediyor. Şimdi de Muğla Menteşe Belediyesi standındayız. Yanımızda Sayın Başkan Bahattin Gümüş var. Başkanım hoş gelmişsiniz İstanbul'a.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz, gayet iyiyiz.
Muğla'nın o gülen yüzünü, o güzel ürünlerini ve Tarımsal Kalkınma Fuarı'nda sergilemeye getirdiniz.
Evet.
Burada neler var Sayın Başkanım Menteşe ile ilgili ve sizin bu çalışmalarınızı da aynı zamanda izleyicilerimize kısa da olsa aktaralım diyoruz.
Evet. Gülen,
Söz sizde efendim.
tabii ki seve seve. Gülen yüzümüzle beraber tarım kenti Menteşe ilçemizde neler yaptıysak yaptığımız çalışmaları Cumhuriyet Halk Partisi Belediye'nin İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğindeki tarım zirvesine getirdik. Tanıtmak istiyoruz, göstermek istiyoruz. Neler getirdik? Gördüğünüz gibi şurada bir kara kılçık buğdayımız var. Geçmişe iki bin üç bin yıl öncesine kadar, antik çağa kadar dayanan bir buğday bu. Biz bunu belediyemize ait kırsal mahallemizde kendimiz yetiştiriyoruz. Daha sonra yetiştirdiklerimizde üretmek isteyen vatandaşlarımıza protokol yaparak onlara dağıtıyoruz. Onlar daha sonra yetiştirdikten sonra geri kaldı, bizden adına iade ediyor. Onun yanından isteyen vatandaşımıza da gerek buğday gerekse un dağıtıyoruz. Belediyemize ait aşevimiz var. Aşevimizde de ekmek yaparak gerekse yemek yapımlarında kullanıyoruz. Onun dışında Menteşe Belediyesi var. Ata tohumlarımıza çok önem veriyoruz. Onları üretiyoruz. İsteyenlere fide olarak dağıtıyoruz. Bazılarına da gerek aşevimizde yemek olarak gerekse ihtiyacı olan vatandaşlara gerek yemek gerekse sebze meyve olarak dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz patlıcanı, biberimiz, domatesimiz hepsi bunlar ata tohumudur. İşte az önce gördüğümüz buğdayımız var. Orada karşıda nohut var. Bunun yanında ipek böcekçiliği bizim Menteşe'miz için geçmişten Osmanlı döneminden bu yana e, geçiminin, köylünün geçimini sağladığı e, ürünlerden bir tanesidir. Bu yok olmaya yüz tutmuştu. Biz tekrar bunu kırsal mahallelerde özellikle gerek kadın kooperatifleri, en önemlisi kadın üreticileri de teşvik ederek ipek böcekçiliğini de tekrar Menteşe'mizde başlattık. Yani kısacası Menteşe'de üretici kadınlarla beraber, kadın kooperatiflerle beraber eski tohumlarımızı üreterek yeni kuşaklara, geleceğimiz olan çocuklara atlamak noktasında bir çalışma yapıyoruz.
Bildiğiniz gibi pandemiyle beraber de artık tarım çok öne çıktı. Tarımın değeri daha da anlaşıldı ve biz daha çok üretmek zorundayız. Tüketim toplumundan üretim toplumuna geçmek zorundayız. Bu noktada da biz Menteşe Belediyesi kendimize bir misyon edindik ve bu yerel tohumları, ata tohumlarını hem kendimiz yetiştiriyoruz hem de Menteşe'deki vatandaşlarımızı gerek kadınlar gerekse kooperatifler tarafından üreterek onları aracıya giderek tüketiciye ulaştırıyoruz. Bugün de bu ürünleri İstanbul'daki bu tarım zirvesini getirdik ve burada da tanıtma fırsatı bulduk. Gerçekten güzel bir tarım zirvesi oluyor. Ev sahibi için de İstanbul Büyükşehir Belediye'mize de teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz böyle bir projeyi geliştirdikleri için. Çünkü tarımsal ürünler e, ülkemizin kalkınmasında çok önemli bir e, yer ediniyor. Geçmişte yedi tane ülkeden biriydik. Herkes bunu söyler.
Evet.
Şimdi artık kendimize yetemiyoruz, zorlanıyoruz. Bu arada şunu sormak istiyorum Sayın Başkan. Menteşe e, ilçemiz bu ürettiği ürünleri nerelere gönderiyor? İhraç var mı ya da yurt içinde nerelere gider bu ürünlerimiz?
Şöyle diyeyim, biz Menteşe ilçesi olarak merkez ilçeyiz. Muğla'nın merkezi konumundayız. Ee, tarım kentiyiz. Ama biz e, tek merkez ilçe olarak Bodrum, Marmaris gibi turizm kentlerimiz de var ve onlara da aynı mesafedeyiz biz. Yani coğrafi olarak da merkezdeyiz. Üreticimizin ürettiği ürünler, köylüler genelde biz köylü pazarında onları ücretsizce gösteriyoruz. Onlar kendi ürettiği ürünler satarak ekonomiye katkı sağlıyor. Onun dışında da az önce dediğim gibi turizm bölgesindeki yaşayan kişilere, turizm bölgesinde turistik tesisler, otellerin de genelde o yiyecekleri, bu ürünler Menteşe bölgesi kırsal kesimde üretilerek, yani kırsalda üretilerek kıyıda bulunan otellere, turizme, tatile gelenlerin tüketimine sunuluyor.
Tarımı turizme entegre etmişsiniz orada.
Evet, tarımı turizme entegre yapmış oluyoruz.
Çok güzel Sayın Başkanım. Başarılar diliyoruz biz de. O zaman şöyle diyelim Sayın Başkan.
Sağ olun.
Ufak bir dörtlük şarkılar, türküler de söyleriz biz bazen e, programımızda. Menteşe için de uyarlayalım. Bir marşımızı diyelim. Biz Menteşe halkıyız, Mustafa Kemal nabzımız, Kuvayi milli ruhuyla ATATÜRK atar kalbimiz.
Ağzınıza sağlık.
Yolunuz açık olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.